Atladım. Aa, önümüz.
Aa, solda araç var.
Göremiyorum bir şey.
Burada burada burada.
Lan!
Aa, bu çocukları.
Üç katlı.
Yumrukla şunu. Yumrukla. Heh, aman.
Adam var. Bay yat yere.
<laughs> Oğlum oradan çıkmışlar buraya pusmuşlar.
Ne kodumun PKK'cısı.
Abi tepeden de sıkıyor şerefsizler ya. Bak aracı alan sürüyor.
Biniyor muyuz Mavi? 1, 2, 3, bin. Abi yine cızırdamaya başladı ya.
Gidiyor gidiyor çatışıyorlar.
Oğlum oğlum çok kötü. Ay, çok korktum. Kardeşim şimdi intikam zamanı.
Bizi açalım. Sür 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 açarlar bizi.
Aa, geliyorlar. Hadi oğlum. Yaptın onu, yaptın onu, yaptın onu, yaparsın sen. Ya bunu lootunu alalım. Yapmayın abi şu işi ya. Ah be. P90 varmış adamın elinde ya.
Öyle öyle.
Nerede?